Dişi çenek vermiş Ahestel ahestel Ne için beş ne için beş gözlerim, gözlerim hiç gülmez Yoksa ben doyururum Edirsen bana gel Ne için beş ne için beş Gözlerim Aa. hiç gülme. Ben doymuram edirsen Mert Yarım saat Ne için bes Ne için bes Ne için bes Gözlerin Gözlerin Hiç gülmez Ne için bes Ne için bes Ne için bes Gözlerin Gözlerin Hiç gülmez Abi zakaz vermemiş bu okumur ha vallahi doğru diyorsun.